Minecraft ama yüz yirmi beş bin tane T N T patlatıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayan çünkü gaydir. Umarım bilgisayar çökmez diyorum ve patlatmayı başlatıyorum. Şu an tam olarak yüz yirmi beş bin adet T N T patlıyor. Ananı sikeyim. Kanka dur lan. Oğlum lan lan. Oğlum <laughs> ananı sikeyim. Dur çok iyiymiş. Şuraya baksana. Kanka bunları fazla dizmek ama mantıklı değilmiş ya. Onu anladım ben. Şöyle yapalım. Bir dakika. Buradan da patlasın. Patla bakayım kanka. Evet. Okey. Oo hocam. yüz yirmi beş bin tane T N T kanka. Şuraya kadar gelecek mi? Geldi. Sprayın lan. Hadi lan video oğlum. Video kaç saniye oldu lan? Oğlum çok kötü lan. Etkiyi merak ettim, nasıl bir etki yarattı. Kanka bunu düz koysak daha mantıklıydı. Ama biz bunu direkt yukarı doğru diktiğimiz için çok fazla etrafa saçılmadı. Olduğu yerde patladı. Ama gayet güzel. Abone olmayı unutma. Abone olmayan gaydir.